Wi-Fi nedir ve evde kablosuz bağlantı nasıl çalışır? Wi-Fi'yi hiç görünmez bir kablo gibi düşündün mü? Bu videoda, telefonunun, televizyonunun veya dizüstü bilgisayarının evde kablosuz olarak internet almasını basitçe açıklıyorum ve ağ sorunlarında neler yapılabileceğini gösteriyorum. Wi-Fi nedir? Tek bir cümlede. Wi-Fi, cihazlar ile erişim noktası, yönlendirici gibi arasında radyo dalgalarıyla veri alışverişi sağlayan teknolojiler bütünüdür. Pratikte kablosuz bir yerel ağ oluşturur, böylece internette gezebilir, video izleyebilir ve dosya paylaşabilirsin. Bağlantı nasıl kurulur? Yönlendirici, cihazında Wi-Fi listesinde gördüğün ağ adını, S S I D, havaya iletir. O adı seçip şifreyi yazınca, cihaz dahili bir adres alır ve ev ağının parçası olur. Yönlendirici ayrıca internet verilerini gerçekten taşıyan servis sağlayıcı modemle iletişim kurar. Bantlar, iki virgül dört gigahertz karşı beş gigahertz ve altı gigahertz. Ağlar farklı frekanslar kullanabilir. iki virgül dört gigahertz genelde daha uzağa gider ve duvarlardan daha iyi geçer, beş gigahertz daha yüksek hız sunar ancak kapsama alanı daha küçüktür. Daha yeni sürümlerde kullanılan altı gigahertz, yoğunluğu azaltır ve çok cihazlı evlerde performansı artırır. Genelde iki virgül dört kapsama için, beş veya altı ise yönlendiriciye yakın kullanım için daha iyidir. Kanallar ve parazit. Her bant kanallara ayrılmıştır. Yakındaki birçok cihaz aynı kanalı kullanıyorsa, sinyal kararsız olabilir. Mikrodalga fırınlar, Bluetooth ve komşu ağlarda parazite neden olur. Kanalı değiştirmek veya daha az yoğun bir bant seçmek kaliteyi belirgin şekilde artırır. Güvenlik, ağını korumak neden önemlidir? Koruma olmadığında, yakınındaki insanlar bağlantını kullanabilir veya trafiğin bir kısmını görebilir. Güçlü şifreleme, W P A iki veya W P A üç etkinleştir, sağlam bir şifre oluştur ve yönlendiriciyi güncel tut. Önemli işlemler, alışveriş veya giriş için şifresiz ağlardan kaçın. Evde sinyali iyileştirme, pratik ipuçları. Yönlendiriciyi merkezi ve yüksek bir yere yerleştir, metal nesnelerden veya büyük ev aletlerinden uzak tut. Dikey anten konumu sinyalin daha iyi dağılmasına yardımcı olur. T V veya oyun konsolu gibi sabit cihazlarda mümkünse kablo kullan. Büyük evlerde mesh sistem genelde tek başına menzil genişleticiden daha iyi çalışır. Ne zaman menzil genişletici, tekrarlayıcı veya mesh kullanılır? Basit bir menzil genişletici sinyali tekrar eder ama hızı düşürebilir. Tekrarlayıcılar küçük kör noktalarda işe yarar. Mesh daha pahalıdır ancak tek ağ sunar, daha iyi performans verir ve büyük evleri daha az hız kaybıyla kapsar. Yaygın sorunlar ve hızlı kontroller. Bağlantı yavaşsa, hızı test et, modemi ve yönlendiriciyi yeniden başlat, güncellemeleri kontrol et, bağlı cihazları azalt ve güçlü komşu ağlar varsa kanalı değiştir. Bazen cihazı beş gigahertz banda geçirmek bile büyük iyileşme sağlar. Son özet ve sonraki adım. Wi-Fi, cihazlarını radyo dalgalarıyla bağlayan görünmez kablodur. Yönlendiriciyi doğru konumlandırmak, uygun bandı seçmek ve güvenliği sağlamak, yaygın sorunların çoğunu çözer. İstersen, evindeki sinyali test etmek ve yönlendirici için en iyi noktayı bulmak üzere adım adım bir plan hazırlayabilirim, söylemen yeterli.